Hello! Bugün sizlerle beraber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spiderman'ın 2. sezon 7. bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüz dün demiştim ya. Dün Türkiye vs Rusya savaşıyordu, tamam mı? Bugün Türkiye vs İngilizler savaşıyor. Bakalım kim kazanacak. Ama bölüm olacak, neyse bölümümüz başlıyor. 3 pardon 3 2 1 0 başla. Askerler! Şu an İngilizler bize savaşıyor. Hadi silahları çıkardın. Savaş yapacağız. Yusuf, ver silahları. Tamam. Silahlar burada. Bir tane vursam bile olur. Aa! Aa! Askerler, iki kişiyi şehit oldum. Bizi vuruyorlar. Hayır. Aa, bizi vurmasınlar. Kendimizi güvenle korumalıyız. Ver onları silahları, sen ver. Pamuk tüfeğini oğlum ver. Sen aldın değil mi? İkiniz hepsini de aldınız. Silahları da verin. Tamam. Pamuk tüfeği cebimize koyalım. Birazdan çıkartırız. Mermiler de var. Bastırın! Hadi!
Aa! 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 Askerler, bu iş yaptık. 5 tane adamımız şu an 50 kişiler. Türkiye'de 45 kişi kaldı. Bizde 50 kişi. Bizimkiler güçlü. Yani İngilizlerde 45 kişi. Bizde 50 kişi. Bu tüfeği de silahı da koyayım. Bu tüfeği ben çıkartayım bari. Aa! Aa! Evet arkadaşlar, eğer bölümümüzü beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.